Herkese tekrardan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu ders serimizde ise internet ortamında yayınlanmış olan Farsça haberleri inceleyeceğiz. Bunlar farklı haber organlarından olabilir. Kanallar farklı farklı olabilir. B B C Farsi'nin yayınlamış olduğu var. İran International isimli bir haber sitesinin haber kanalının da yayınlamış olduğu haberler var. Bunlar farklı haber organlarından olacak. Yeri geldiği zaman metin okumaları da yapacağız fakat şimdilik ilk dersimiz bu şekilde olsun. Metin okumaları da yapacağız, endişeniz olmasın. İlk haberimizi okuyalım, okuyalım isterseniz. عکس‌هایی که خبرگزاری فرانسه و گتی ایمیج از کشورهای مختلف آفریقایی و آسیایی منتشر کرده، گروه‌های از مردم را نشان می‌دهد که با وسایل مختلف از تلسکوپ مجهز و عینک مخصوص گرفته تا عکس رادیولوژی خورشید گرفتگی کسوف را تماشا می‌کنند و از آن عکس می‌گیرند. Anlaşıldığı üzere güneş tutulmasından bahseden bir haberimiz var. Cümlemizin öznesi şuraya kadar, منتشر کرده kısmına kadar cümlemizin öznesi. Şöyle diyor. Fransa Haber Ajansı ve Getty Image, bu bir fotoğraf sitesi. Bunların از کشورهای مختلف آفریقایی و آسیایی, Asya ve Afrika'nın muhtelif ülkelerinden yayınlamış olduğu fotoğraflar. Ben şöyle bir işaretleyeyim. Net bir şekilde görünsün. Şurası önemli arkadaşlar. Şu عکس‌های kısmı var ya. Bunu ince yapayım. Evet. Şu عکس‌های kısmı var ya arkadaşlar. عکس‌های kısmından sonra منتشر کرده kısmına kadar gelmiş olan cümle bu عکس‌های kelimesinin sıfatı olmuş. عکس‌ها fotoğraflar demek. Şimdi fotoğraflar peki nasıl fotoğraflar? عکس‌هایی که bu fotoğraflar öyle fotoğraflar ki خبرگزاری فرانسه, Fransa Haber Ajansı ve Getty Image, Getty Image e از کشورهای مختلف آفریقایی ve آسیایی, Asya ve Afrika'nın farklı ülkelerinden منتشر کرده yayınlamış olduğu fotoğraflar. Bakın cümlemizin öznesi şu عکس‌های ve عکس‌های'den عکس‌های'den sonra gelmiş olan ki ile birlikte gelmiş olan bir nitelik cümlesi. Burayı anladık. E öznemiz bu. Başka ne, neyimiz var? گروه‌های از مردم را نشان می‌دهد که bir takım bir grup insanı gösteriyor ki, yani bu haber ajansı ve Getty Images'in Asya ve Afrika'nın farklı ülkelerinden yayınlamış olduğu fotoğraflar bir grup insanı gösteriyor ki, e, o insanlar ne yapıyor peki? با وسایل مختلف, farklı araç ve gereçler ile, as, bu peki farklı araç ve gereçler neler? از تلسکوپ مجهز. Mücehhez tam teşekküllü, tam böyle bir teleskop.
Te, e, tam teşekküllü bir teleskoptan ve eynek mahsus özel gözlükten girifte tutun da, hani biz diyoruz ya şundan şundan tut da şuna kadar var mesela. Bu burada böyle bir cümle yapısı. Az teleskop mücehhez ve eynek mahsus girifte ta aks radyoloji. Bu hani röntgen fotoğrafları var ya arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Tam teşekküllü teleskoptan ve özel gözlüklerden tutun da bu röntgen fotoğraflarına kadar, yani bu araç ve gereçlerle ne yapıyorlardı? Hurşit giriftegi, güneş tutulması veyahut kusuf, bu da güneş tutulması anlamında. Bunu hurşit giriftegi ve kusuf ra, güneş tutulmasını, bu ra eki arkadaşlar hangi kelimenin sonuna gelirse o kelimenin nesne olduğunu anlıyoruz. Şu ra var ya, dikkat ederseniz burada da geçmişti. Guruhay az merdum ra, bir takım, bir grup insanı, burada da güneş tutulmasını, yani cümlede nesne yapan bir ektir bu. Bunu unutmayın. Evet, güneş tutulmasını temaşa mikonend, izliyorlar ve azan aks migirend ve onun fotoğrafını çekiyorlardı. Genel olarak cümleyi tekrar toparlayalım. Fransa Haber Ajansı ve Getty Images'in Asya ve Afrika'nın farklı ülkelerinden yayınlamış olduğu fotoğraflar bir grup insanı bizlere gösteriyor. Bu grup insan da neler yapıyormuş peki? Farklı araç ve gereçlerle tam teşekküllü teleskop ve özel gözlüklerden tutun da röntgen fotoğraflarına kadar farklı, farklı araç ve gereçlerle güneş tutulmasını izliyorlar ve onun fotoğrafını çekiyorlar. Şimdi burada nişan midehet kısmı var ya arkadaşlar. Bu nişan midehetten sonra gelen kısım ise şu ki var ya, ben bu ki'yi gramer derslerinin başında sizlere söylemiştim. İki tane ki'ye e, karşı karşıya kalacağız. Bu ki'nin bir tanesi şu ilk cümlede geçen nitelik yapan ki'ydi. Burada bir varlık adı var. Aksa fotoğraflar demek. Bu bir varlık adı. Varlık adından sonra gelmiş olan ki'ler bir önceki varlık adının, yani bu aksa kelimesinin niteliği konumunda oluyor. Yani fotoğraflar, nasıl fotoğraflar? İşte şu şu haber ajanslarının şu ülkelerden yayınlamış olduğu fotoğraflar. Nitelik demek var olan bir varlığın işte özelliğini, sayısını, adedini, türünü, şeklini, bunları aktaran kelimeler veyahut kelime gibi görünen cümleler. Bakın burada bir cümle var ve biz bu cümleyi, yani munteşir şode kısmına kadar biz bu cümleyi cümle olmaktan çıkardık. Peki ne aracılığıyla çıkardık? Şu ki var ya, şu ki munteşir kerde kısmına kadar olan cümleyi cümle olmaktan çıkardığı cümle fonksiyonunu yitirdi ve bir öncesinde geçen aksha kelimesinin niteliği yaptı.
Bu nişan midehet kısmındaki ise, bakın buradaki ki ise kendinden önce geçen, dikkat edin, bir eylem var. Nişan daden eylemi, göstermek, belirtmek eylemi. Eğer ki eylemden sonra gelmiş olan bir ki var ise bu ki kendinden sonra gelmiş olan, bakın şu aks mi girend kısmına kadar ki cümlenin tamamını yine cümle olmaktan çıkarıp bu nişan midehet eyleminin nesnesi yaptı. Nasıl yaptı? Yani şu. İşte şu şu yayın organlarının yayınlamış olduğu fotoğraflar bir takım insanları farklı araç ve gereçler ile teleskoptan ve özel gözlüklerden tutun da bu radyoloji fotoğraflarına kadar güneş tutulmasını izleyen ve onun fotoğrafını çeken insanları bizlere gösteriyor. Nişan midehet. Umarım açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani bu ki'ye değinmemin sebebi çok çok önemli olması. İki tane ki'miz, ki'ye sahibiz biz, tekrar söylüyorum. Birinci ki kendinden sonra gelmiş olan bir cümleyi, ki burada munteşir kerde kısmına kadar cümle olmaktan çıkardı ve bu aksha kelimesinin niteliği yaptı. Fotoğraflar. Nasıl fotoğraflar? İşte şöyle şöyle fotoğraflar. Evet. Ne yaptı peki bu? Guruhay az merdum ra bir grup insanı nişan midehet gösteriyor. Peki ne gösteriyor? Yani bu fotoğraflar neyi gösteriyor? Bir takım insanları gösteriyor da bu insanlar ne yapıyordu? İşte şu şu araç ve gereçlerle güneş tutulmasını izleyip onun fotoğrafını çeken bir takım insanları bize gösteriyor. Evet, biraz uzun tuttum. Uzun tutmamın sebebi cümlede geçmiş olan kelimeleri ve cümle yapılarını da inceliyor olmamız. Çünkü cümle yapılarını eğer anlayamaz isek, yani sadece haberi okup geçir, okup geçersek, okuyup geçersek, bu bize sadece bir kelime bilgisi ve haber hakkında genel geçer bir takım kanıları bize bildirir. Ama ben cümle yapıları üzerinde de durmak istiyorum. Umarım bu da sizin için faydalı olur. Bu birinci haberimizdi. Şimdi ikinci haberimize geçelim. Tamam. Evet, ikinci haberimiz de böyle. Okuyorum. همزمان با این پدیده طبیعی مؤمنان مسلمان نماز آیت خواندند و هندوهای معتقد در رود مقدس گنگ غسل کردند و به ستایش خدای خورشید پرداختند. Yine bir önceki haberle alakalı bir haberimiz bu. Hem zaman, aynı zamanda, eş zamanlı olarak yine bu olay olduğu zamanda, yani güneş tutulmasının olduğu zaman, olduğu anda ne yapmışlar? Evet, bunu düzeltemedim. Oh, hayır.
Hı. Evet, ikinci haberimiz de bu arkadaşlar. Okuyayım isterseniz. همزمان با این پدیده طبیعی مؤمنان مسلمان نماز آیت خواندند و هندوهای معتقد در رود مقدس گنگ غسل کردند ya da غسل کردند و به ستایش خدای خورشید پرداختند. Evet, bu haberde bir önceki haberle ilintili. Şöyle diyor: hem zaman, aynı zamanda, yani eş zamanlı olarak. E, ne olmuş eş zamanlı olarak? Bir dakika arkadaşlar, şurayı bir düzeltmeye çalışayım. Evet, bu olsun. Yalnız bu biraz büyük. Hem zaman, eş zamanlı olarak, aynı zamanda ba in padide-i tabi'i, bu doğal olay ile birlikte eş zamanlı olarak, padide-i tabi'i doğal olay. Müminane Müslüman, inanmış olan Müslümanlar namaz-ı ayet khandand. Bu ayet namazı doğa olayları gerçekleştiği zaman kılınan bir namaz. İşte ayetler, ayat, ayet kelimesinin çoğulu Arapça bir kelime. Ayet namazı kıldılar ve Hinduhay mu'takid ve inançlı Hindular, onlar ne yapmışlar? Der rud mukaddes Gong, işte mukaddes, değerli Gong nehrinde gasl kerdent ya da gusl kerdent, yıkanmışlar, kendilerini temizlemişler ve be setayiş khoday khurşid perdahtend ve güneş tanrısını övmüşler, onu övmeye başlamışlar. Bu perdahten eylemi arkadaşlar çok farklı, yani yirmiye yakın anlam barındırıyor kendi içinde. Ödemek anlamı var, yani normal bir restorana gittiğinizde yemek yedikten sonra hesap ödemek anlamında da var, başlamak anlamında da var, bir işe girişmek anlamında da var. Yani farklı farklı anlamları var. Burada biz başlamak anlamını veyahut girişmek, bunu yapmak, yani kerden eylemi var ya, hani bir işi yapmak anlamında. Burada kerden anlamında kullanalım ve be setayiş khoday khurşid perdahtend, yani setayiş kerden eylemi olarak düşünelim. Ee, güneş tanrısını övmüşler. Setayiş övgü demek, hamdü sena demek, yani dini terimiyle söyleyecek olursak. Bu haberimiz de böyleydi. Basit bir haber. Burada cümle yapılarımız da çok basit. Söylemek istediğim başka bir şey yok. Evet, diğer haberimize geçelim arkadaşlar. İran به ونزوئلا مواد غذایی فرستاده است. سفیر ایران در ونزوئلا گفته ششمین کشتی این کشور به نام گلسان که ماه پیش ایران را ترک کرده و در حال حرکت به سوی ونزوئلا است، حامل مواد غذایی است. اخیراً پنج نفتکش ایرانی وارد ونزوئلا شده که حامل بیش از یک و نیم میلیون بشکه بنزین و مشتقات نفتی است.
Evet, bu da e, petrol ve petrol türevlerinin Venezuela'ya gönderilmiş olduğu ve gıda malzemelerinin de aynı zamanda oraya gönderilmiş olduğunu bize anlatan bir haber. Okuyalım. İran ve Venezuela, İran Venezuela'ya mevad gazayı, gıda malzemesi feristade est, göndermiştir, gönderdi. Sefir İran, İran Büyükelçisi der Venezuela, Venezuela'da gofte, söyledi, şöyle dedi. Şişomin keştiye in kişver, bu ülkenin altıncı gemisi Bename Gulsan, Gulsan adındaki gemi, yani bu ülkenin Gulsan adındaki altıncı gemisi K, bakın tekrardan bir K geldi arkadaşlar. Şu K'yi çizelim, gösterelim neymiş. Rengini siyah yapalım. Bir önceki haberlerde okuduk ya hani K'nin iki tane görevi vardı, nitelik ve nesne yapan K. Buradaki K şu Şişomin keştiye in kişver bename Gulsan. Bu bir özne. Bu öznenin niteliği. Yani bu ülkenin Gulsan adındaki altıncı gemisi, e, bunun bir özelliği daha şu. Mah piş İran ra terk kerde. Önceki ay İran'ı terk eden, İran'dan ayrılan, yani İran'dan yola koyulan bu ülkenin Gulsan adındaki altıncı gemisi, evet bir özelliği daha var yalnız. Bakın araya bir vav girdi. Yani bu ki ile gelmiş olan cümle henüz bitmedi. Onun bir özelliği de derhal hareket besuye Venezuelast ve Venezuela'ya doğru hareket etmekte olan, önceki ay İran'ı terk eden, önceki ay İran'dan ayrılıp Venezuela'ya doğru yola çıkmış olan bu ülkenin Gulsan adındaki altıncı gemisi e hamile mevad gazai ist. Yani bu gemi gıda malzemesi taşımaktadır. Gıda malzemesi yüklüdür bunda. Ahiren son olarak panc nefkeş İrani varid Venezuela şode est. Son olarak beş İran petrol tankeri Venezuela'ya giriş yapmıştır. E, peki bu petrol tankerleri ne ile doludur? Hamele biş az yek و nim milyon beşke benzin, bir buçuk milyondan fazla benzin, pe, benzin varili ve muştagat nefti ve petrol türevleri ile dolu olan beş petrol tankeri de Venezuela'ya giriş yapmıştır diyor. Şimdi yukarıdaki ki'yi gördük değil mi arkadaşlar? Hani bu ki ne yapmıştı? Kendinden sonra gelmiş olan şu Venezuelast kısmına kadar bu şeşomin keştiye in kişver bename Gulsan öznesinin niteliği oldu bu cümle. Bu aşağıdaki ki ise onu da işaretleyeyim.
Bu ki ne yaptı? Bu ki de yine aynı görevi yaptı. Bu penç nefkeş İrani var ya, beş e, İran petrol tankeri anlamına gelen bu kısmın, bakın çizeyim. beş İran petrol tankeri. Peki bu petrol tankerinin özelliği ne? Ne yapmış yani bu petrol tankeri? Ne ile yüklü? bir buçuk milyondan fazla petrol, e, pardon benzin varili ve başka muştagat nefti, petrol türevi taşımakta. Petrol türevlerinin yüklü olmuş olduğu beş petrol tankeri de Venezuela'ya giriş yapmıştır diyor. Bu cümle, bu haberimiz de bu şekilde. Bu da basit bir haber. Diğer haberimize geçelim. Evet, diğer haberimiz de böyle. وزیر بهداشت ایران گفته کشورش هنوز موج اول کرونا را پشت سر نگذاشته است. سعید نمکی گفت در حال حاضر در حال تجربه کردن موج اول کرونا هستیم، اما ممکن است شکل موج اول کرونا در یک استان با آنچه در استان دیگری در استان دیگری تجربه شده متفاوت باشد. او گفت به مردم باید بگوییم که ویروس کرونا تمام نشده است. Yine korona hepimizin başının belası olan maalesef bu korona ile alakalı bir haber. Bu haberimizde ne diyor arkadaşlar? Vezir Behdaşt İran, İran Sağlık Bakanı dedi, goft, söyledi. Kişvereş henuz moc evvel korona ra poşt ser neguzashte est. Bu İran Sağlık Bakanı ülkesinin kişvereş, bu kişvereşin sonunda bir şey var ya arkadaşlar, bu üçüncü tekil şahsın bir kelimeye bitişik halde olduğu zaman nasıl yazıldığını gösteriyor. Onu da ben şöyle çizeyim. Şu şey var ya, kişvereş yani kişvere u, ül, onun ülkesi. İran Sağlık Bakanı ülkesinin henüz daha koronanın birinci dalgasını atlatmadığını, arkasında bırakmadığını söyledi. Said Nemeki goft, Said Nemeki dedi ki, derhal hazır, hali hazırda, şu anki durumda, derhal tecrübe kerdene moc evvel korona hastim. Şu an hali hazırda koronanın birinci dalgasını tecrübe etmekteyiz, onu yaşamaktayız şu anda. Ama mümkün est, ama olabilir, şöyle de olabilir, şekli muc evvel korona, koronanın ilk dalgasının şekli, vaziyeti der yek astan, nerede? Bir eyalette koronanın ilk dalgasının şekli, durumu ba ançe der astan digeri tecrübe şode, bir diğer eyalette tecrübe edilmiş olan şey ile, o durum ile mutafavıt başet, farklı olabilir. Aslında bu cümlenin, bu emma ile başlayan cümlenin asıl eylemi neler biliyor musunuz arkadaşlar? Şu mümkün est mutafavıt başet.
Mümkün est ebilir anlamında. Bunun e, yanında ekstra mi şevet de kullanılabilir ya da mi tavanet de kullanılabilir. Bunlar yeterlilik anlamında, yani ebilir, şöyle de olabilir, yapılabilir, ebilir anlamına gelen eylemler. Normalde dediğim gibi cümlemizin asıl temel yüklemi mümkün est mutefavıt başet. Farklı olabilir. Ne farklı olabilir? Şekli muce evvel korona der yek astan, bir eyalette koronanın ilk dalgasının şekli, durumu, vaziyeti ba ançe o şey ile ne ile der astan digeri tecrübe şode, farklı bir eyalette tecrübe edilmiş olan durum ile mutefavıt başat. Farklı olabilir. Mümkün est mutefavıt başat. O goft, o söyledi, şöyle dedi. Be merdum bayat beguyim ki, insanlara söylememiz lazım ki, ne söylememiz lazım? Bakın ki geldi. Virüs korona, koronavirüsü tamam neşode est. Henüz bitmemiştir. Buradaki ki ise arkadaşlar bakın bayat beguyim var ya, söylememiz lazım. Burada yani bir eylemden bahsediyoruz. Yani ki'nin nesne yapan konumu var burada. Çünkü kendisinden evvel bir eylem geçmiş. Bayat beguyim, söylememiz lazım. Bunu söylediğimiz zaman karşı taraf ne söylememiz lazım diye düşünüyor. Bir şeyi söylemen lazım. Çünkü söylemek eylemi bir nesne isteyen eylem. Nesnesini de bakın ki ile almış. Ki kendinden sonra gelmiş olan virüs korona tamam neşode est. Tek başına bu cümle şu anlama geliyor. Koronavirüsü bitmemiştir. Bu anlama geliyor. Ama ki ile birlikte şu bayat beguyim cümlesinin nesnesi olunca şöyle anlam veriyoruz. İnsanlara koronavirüsünün bitmediğini söylememiz lazım. Yani bunu artık bir cümle olarak değil, cümle olmaktan çıkardık. Bayat beguyim'in nesnesi yaptık. Bu haberimiz de böyleydi. Diğer haberimize geçelim hemen. Nasb mücesseme Lenin der yek şehr Alman bahs berangiz şod. Mücesseme heykel demek arkadaşlar. Nasb dikilmek demek. Yani bir şeyin dikilmesi, bir şeyi dikmek demek. Nasb mücesseme Lenin, Lenin heykelinin dikilmesi. Peki nerede? Der yek şehre Alman, bir Alman, Almanya'nın bir şehrinde Lenin heykelinin dikilmesi. E cümlemiz henüz bitmedi. Bahs berangiz şod. Tartışmalara yol açtı. Tartışma çıkardı. Ee, şu alt tarafını da okuyayım. Pardon.
نصب مجسمه لنین در یک شهر آلمان بحث برانگیز شد. حزب مارکسیست لنینیست آلمان که یک حزب خیلی کوچک است، این مجسمه را جلوی دفترش در شهر گلزنگیرخن در غرب آلمان نصب کرده است. Bu, bu kısım yukarıda okuduğum kısımla aynı. Burada şöyle diyor. Alman Marksist Leninist Partisi, ki bu parti de bakın tekrardan bir ki geldi. Bu ki'nin hangi ki olduğunu düşünelim. Sizce nedir arkadaşlar? Çok basit. Kendinden önce bir eylem görüyor musunuz? Hayır, bir eylem yok. Alman Marksist Leninist Partisi. Bu bir varlık adı. Ama bakın kendisinden sonra ki gelmiş. Ha, demek ki bu kuçek est cümle şurada bitmiş. Bu gelen cümle yek hizbe xeyli kuçek est cümlesi bu varlık adının nesnesi olmuş. Alman Marksist Leninist Partisi, o parti de öyle bir parti ki onun niteliği de şu ki yek, hiz, yek hizbe xeyli kuçek est. Çok küçük bir partidir. Yani bunu yine niteliğiyle birlikte cümle olarak okuyalım. Çok küçük bir parti olan Alman Marksist Leninist Partisi in mucasseme ra bu heykeli celoy deftereş der şehri Golzengirxan der garb Alman. Defter ofis demek arkadaşlar, büro demek. Kendi ofisinin önünde. Bu ofis de neredeymiş? Der şehri işte bu Golzengirxan, bilmiyorum belki yanlış da okumuş olabilirim. Ee, batıdaki Golzengirxan şehrinde bürolarının önünde nasb kerde est, diktiler, dikmişlerdir diyor. Bu haberimiz de bu kadardı. Buradaki ki'ye değinmek istedim. Bu ki çok çok önemli. Evet, haberimiz şöyle arkadaşlar. Lağv vaziyet اضطراری در اسپانیا. گردشگران بدون قرنطینه می توانند سفر کنند. Lağv arkadaşlar bir şeyin lağv edilmesi, yani kaldırılması, yürürlükten kaldırılması. Vaziyet ıstırari e, olağanüstü hal demek. Olağanüstü halin kaldırılması. Nerede? Der İspanya. İspanya'da olağanüstü halin kaldırılması. Gerdişgeran turistler bedune karantine, karantina olmaksızın, karantinasız. Bedune arkadaşlar her zaman kendinden sonra gelen, e, pardon şöyle. Bedune kendinden sonra gelen kelime, kelimeyle her zaman izafeli okunur ve olmaksızın, sız, siz anlamı veriyor. Karantinasız ne yapabilirler turistler? Mitavanent ebilirler. Ne, ne yapabilirler? Sefer konent seyahat edebilirler. Evet, bu cümlede çok fazla söyleyebileceğimiz bir şey yok zaten. Kısa bir cümle.
Diğer haberimiz şöyle arkadaşlar. Ee, burada yine bir grev, e, bir basın açıklaması mevcut. Bu basın açıklamasında o sözcünün ne dediğini aktarıyor. شش ماه می شود حقوق نگرفته ایم. بیست و هشت ماه می شود که بیمه ما پرداخت نشده است. آقای روحانی شما می‌گویید حقوق همه پرداخته شده است. آقای روحانی همه ما دروغ می‌گوییم، یکی به داد ما برسد. همکاران من از کرونا می‌میرند و پول کرایه تاکسی ندارند تا بیمارستان بروند. Şöyle diyor, altı ay ol, altı aydır maaş almadık. altı ay oluyor ki maaş almadık. yirmi sekiz aydır da yirmi sekiz ay oluyor ki بیست و هشت ماه می شود که yirmi sekiz aydır bime ma, bime sigorta demek. Sigortamız ödenmemiştir. Ağay Ruhani, işte ona sesleniyor, ona hitaben. İşte Ağay Ruhani, Ruhani Bey, şoma miguyit, siz şöyle söylüyorsunuz, hukuki heme perdahte şöde است. Siz herkesin maaşının ödendiğini söylüyorsunuz. Ağay Ruhani, heme ma duruğ miguyim, biz hepimiz yalan mı söylüyoruz? Yeki be ma, yeki bedad ma beresat. Birisi bizim bu feryadımıza yetişsin, yani bizim sesimizi duysun. Hemkaran men, benim iş arkadaşlarım az korona mimirend, koronadan ölüyorlar ve pul kirayı taksi nedarend ta bimaristan beravend. Hastaneye gidecek taksi parasını verecek paraları yok diyor. Evet, bu haberimiz de böyle. Dersimiz şimdilik bu kadar yeter olsun arkadaşlar. Ee, dikkat ettiyseniz ben sadece böyle tek tek kelimelerin anlamlarını verip de cümle tercümesi yapmıyorum. Amacım da bu değil. Amacım şu, cümleye genel bir bakış ile nereden nasıl tercüme ettiğimi görmek ve önemli olan bazı noktaları sizlere gramer kaideleriyle birlikte aktarmak istiyorum. Cümle çözümlemelerinde arkadaşlar öncelikle cümlenin yüklemini, öznesini, varsa tümlecini, varsa nesnesini bulmaya çalışın. Cümleler iç içe geçmiş, ki ile gelen cümleler de olabilir, ki'siz cümleler de olabilir. Bunları çok çok ve bolca okuyarak alışabilirsiniz. Ama burada amacımız hani çok fazla haber okumak mı? Hayır. Siz kendiniz tek başınıza bolca okuma yapacaksınız. Ben de burada yapmış olduğunuz okumalarda tahlil etmeniz gereken kısımları, bir cümle nasıl tahlil edilir? Evvela nereye bakılır? Anlam, temel anlam nereden çıkarılır? Sizlere onu göstermekte amacım. Umarım faydalı olmuştur. Eksiğimizle hatamızla dinlediniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar.